Azra ve İlkay çifti görkemli bir törenle dünyaevine girdi. Bülent Arınç'ın nikah şahitliği yaptığı düğün Kahramankazan'da gerçekleşti. Yük ailesinin değerli fertlerinden Azra ve İlkay, Beylerbeyi Cumhuriyet Düğün Salonu'nda düzenlenen muhteşem bir törenle dünyaevine girdi. Düğüne siyasetten iş dünyasına, bürokratlardan vatandaşlara kadar çok sayıda davetli katıldı. Tören, gelin ve damadın nikah akdiyle başladı. Nikah şahitliğini eski Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Bülent Arınç, Kars-Ardahan-Iğdır Federasyonu Genel Başkanı Doktor Erdoğan Yıldırım ve yaklaşık 12 davetli daha üstlendi. Büyük alkış alan törende evlilik cüzdanı, Bülent Arınç tarafından geline takdim edildi. Nikah merasiminin ardından çift, sahneye çıkarak ilk danslarını yaptı. Konukların coşkulu alkışlarıyla gerçekleşen dansın ardından yöresel sanatçılar sahne aldı. Gecenin ilerleyen saatlerinde ise Türk halk müziğinin sevilen sesi Latif Doğan sahneye çıkarak davetlilere unutulmaz bir konser verdi. Yük ailesinin büyüklerinden iş insanı Deniz Yük, kardeşleri Coşkun ve Akın Yük ile birlikte davetlilerle yakından ilgilenerek misafirperverlik örneği sergiledi. Gecede sınırsız ikramlarda bulunulurken, davetliler hem eğlendi hem de çiftin mutluluğunu paylaştı. Latif Doğan'ın sahne performansıyla eğlence doruğa çıktı, davetliler halaylarla, oyun havalarıyla düğün coşkusunu paylaştı. Gecenin sonunda sahneye tüm davetliler davet edilerek büyük bir aile fotoğrafı çekildi. Bu kare, hem çiftin hem de Yük ailesinin unutulmaz anılarından biri olarak geceye damga vurdu.
Azra Nas, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi hür iradeniz ile Sayın İlkay Yük ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Evet. Sayın İlkay Yük, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi hür iradeniz ile Sayın Zeynep Azra Nas ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Teşekkür ediyorum. Sayın şahitlerimiz, öncelikle Bülent Arınç Beyefendi, siz bu evliliğe şahit misiniz?
Ben şahit oldum. Allah iki cihan saadeti versin.
Teşekkür ederim.
Şahit oldum. Allah hayırlı mübarek eylesin.
İkinizin temsilen cüzdanını takdim ediyorum. Allah mesut ve bahtiyar etsin.
Öncelikle Serhat Haber'e, Türkiye TV, Ankara Haber, hepsine size öncelikle teşekkür ediyorum. Her düğünümüzde geliyorsunuz, böyle bizi şereflendiriyorsunuz. Ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kameramanımız olsun, siz olun Seyfettin Bey. Öncelikle sizlere teşekkür ediyorum. Biz dört kardeşiz. 15 tane çocuğumuz var. Dörder tane, 3 oğlandan dörder tane. Ablamda da 3 tane var. Bu 8.sini yapıyoruz. 7 tane falan arkasında inşallah bunlar da seneye, ondan önceki sene yaşları gelen böyle mesut bahtiyar eder inşallah. İlkay Akın'ın bir oğlu, 3 tane de kızı var. Azra kızımızla İlkay, Allah bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Gerçekten birbirlerine çok yakıştılar. Bir ömür boyu mutlu olurlar inşallah. Tek istediğimiz onların mutluluğu. Nasıl bizim babamgil, annemgil bizim için mutlu olmamızı istediler. Biz de şimdi çocuklarımız için mutluluğu yaşıyoruz. İnşallah onlar da mutlu olurlar. Cıvıl cıvıl yavruları olur. Hayata sarılırlar. Mutlu bir hayat geçirirler bir ömür boyu. İnşallah çok güzel günler geçirirler. Hayatları dolu dolu olsun, Mutlu olsun.
Evet.
Çok güzel bir gün gerçekten. Misafirlerimiz aşağı yukarı 1200'e yakın misafirimiz inşallah buraya gelecek. Hepsinden Allah bin kere razı olsun.
Salon büyük çünkü başka salon yetmiyor.
Salon büyük.
Evet.
Evet, sade Türkiye'nin her tarafından gelenlerimiz var.
Evet.
Sağ olsun, Diyarbakır olsun, Mersin olsun, İstanbul olsun, Adana olsun. Buralardan çok gelenlerimiz var. Sevenlerimiz çok. Allah hepsinin işini gücünü rast getirsin. Dostlarımız bunlar. Onlar şereflendirdiler gerçekten. Ankara olsun. Zaten Ankara'da biliyorsunuz benim babam gil 12 kardeş, annem gil 10 kardeşler. Hepsi Ankara'dalar. Gerçekten büyük bir aileyiz. Hepsine Allah sağlık, afiyet versin. Size de ayrıca teşekkür ediyorum. İlkay oğlumuz da, Azra kızımız da Allah mutlu bahtiyar etsin.
Şimdi öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum. Siz de her düğünde, her cenazede, her taziyedesiniz. Grup olarak da hakikaten yapmış olduğunuz işleri de takdirle karşılıyoruz Seyfettin Bey. Tabii bizim federasyonumuzun yönetim kurulu sağ olsun Başkan Yardımcım Münir Bey de, diğer arkadaşlarımız da içeride. Yük ailesinin ve Nas ailesinin Sevgili evlatları Azra ve İlkay'ın şahitlik düğün merasimlerine, nikahlarına şahitlik yapmak için buradayız. Allah mesut ve bahtiyar etsin. Yük ailesi bizim biliyorsunuz çok kıymetli bir hemşerimiz. Akın kardeşimizin oğlu evleniyor. Ve hakikaten Kars'a da, Karslı'ya da çok hürmetleri ve emekleri olan bir aile. Biz de böyle bir hemşerimizin düğününde olmaktan da şeref duyuyoruz. Güzel işler yapıyorlar. Hem lojistik anlamında hem sosyal anlamda çok güzel işler yapıyorlar. Ben buradan kendilerini tebrik ediyorum. Bundan sonra da bunların sürekli artarak devam etmesi noktasında da ellerinden geleni yapacaklarından da eminim. Güzel de bir haber öğrendim. Kars Selim ilçesine de güzel bir hayır işi yapıyorlar. Buradan Yük ailesine çok teşekkür ediyorum. Buradan da duyurmuş olalım inşallah. Bunlar yapıldığı vakit insanlara örnek olur. Hakikaten bu düğünlere geliyoruz. Yük ailesinin düğünü çok farklı oluyor. O kadar güzel, hem bizim gelenek ve göreneklerimizi de en iyi şekilde yansıtıyorlar. Ben tekrar başta sizlere, buradaki tüm hazırına ve Yük ailesine, Nas ailesine tekrar Yüce Rabbimden hayırlı olmasını diliyorum. Genç çiftlere de mutluluklar diliyorum.
Vallahi ben öncelikle sayın benim değerli dostlarım Serdar, Deniz ve Akın abime çok teşekkürler diyorum. Yük ailesinin bu üçüncü, dördüncü düğünlerine geliyorum. Şimdi bir sanatçı için bir düğünü yapmak çok güzel ama tekrar tekrar aynı ailenin üçüncü, dördüncü düğününe gelmek daha da güzel. Allah'a şükürler olsun gittiğimiz her düğünlerde her yöreye göre türkülerimizi okuduğumuz için ve düğün yaptığımız için daha, çünkü oraya gelenler insanlar hepsi düğün, eğlenmek için geliyor. Yani konsere gerek yok. Çok da mutlu oluyoruz. Onlar da mutlular. Ben öncelikle tekrar sevgili Yük ailesine ve Naz ailesine onlara mutluluklar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Sevgili sayın damadımız İlkay ve sevgili kızımız Azra'ya bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. İnşallah yine çok güzel bir düğün yapacağız. Birlikte eğleneceğiz. Ve size de çok teşekkürler diyorum.
Biz teşekkür ediyoruz efendim.
Herkes sanatçıları magazinde arkalarında toplar. Burada burada biz ama bak hep siz düğünlerde gelip bizi görüyorsunuz.
Evet.
<laughs>
Yani İlkay bizim çocuğumuz gibi. Biz hep beraber yaşıyoruz zaten. Sağ olsunlar. Allah mutlu, bahtiyar etsin inşallah. Tamamını erdirsin.
Amin. Çok teşekkür ediyorum hanımefendi size.
Biz de böyle güzel bir güne katılmaktan mutluluk duyuyoruz. Akın Yük, Deniz Yük, Coşkun Yük bizim ailemizin, Yük sülalesinin en önde gelen, en saygın, en sevilen büyükleridir. Onların çocukları da bizlerin çocukları sayılır, kardeşi sayılır. Böyle günleri, mürüvvetlerini görmek büyük mutluluk, gururlu bir gün, mutlu bir gün. Herkese eğlenceli, dolu dolu, güzel bir düğün diliyorum. Onlara da ömür boyu mutluluklar diliyorum.
İlkay oğlumuza, Azra kızımıza bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Yük ailesi yeni bir ferdi daha oldu. Hayırlı olsun inşallah. Gelen konuklara teşekkür ediyorum. Serhat Haber olarak sizlere de ayrıca teşekkür ederim. Bu mutlu günümüzde bizi yalnız bırakmıyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Ömür boyu mutluluk diliyorum. Özellikle bu bir güzel günümüzde bizi yalnız bırakmayan çok değerli Yük ailesi, Akbaba ailesi ve Nas ailesine herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Bizi gururlandırıyorlar buraya gelirken hepsine, eşlerimiz, dostlarımız bizi hiçbir yerde yalnız bırakmıyorlar. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Özellikle bu benim bir oğlum ve üç kızım var, oğlumun düğünü. Onlar ilk ay olarak da, ilk oğlum olarak da biraz heyecan var bizde.
Evet.
Onunla alakalı da bir ömür boyu mutluluk diliyoruz. Allah yollarını bahtlarını açık etsin.
Allah razı olsun. Amin.
Sizlere de buralara geldiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Biz teşekkür ediyoruz. Ne demek?
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Evet.
Özellikle Deniz Bey'e, Coşkun Bey'e ve özellikle başta annem olmak üzere yengelerime, yeğenlerime, hepsine, tabii hepsinin özveriyle bu düğünümüzde kendi düğünleri gibi bizde hepsi canla başla çalıştılar.
Ana kraliçelerin ellerinden öpüyoruz tabii ki. Evet.
Hepsine, aile bireylerimizin hepsine çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Yenge Hanım, sizler neler söyleyeceksiniz? Buyurun.
Evet, biz de oğlumuzun evliliğinde mutluyuz. İlk çocuğumuz, ilk göz ağrımız onun evliliğinde mutluyuz. Bize eşlik eden aile dostlarımıza, özellikle Deniz abime, Coşkun abime, anneme ve tüm aile dostlarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Mutluluklar diliyoruz.
Mutluluklar diliyoruz çiftimize. <laughs>
Peki.
Biz damadın kardeşleriyiz. En büyük damattan sonraki ikinci, üçüncü kardeşleriyiz. Ve bu mutlu günlerinde yanlarında olduğumuz için mutluyuz.
Mutluyuz.
Öncelikle abime ve Azra ablama çok teşekkür
Bu mutlu günümüze gelen tüm misafirlerimize çok teşekkür ederiz. Özellikle Serhat Haber olarak bu bizi yalnız bırakmadıkları için teşekkür ederiz. Aşağıda bu imkanları sağlayan öncelikle Kumru Yük babaannem, ondan sonra amcalarım ve babam olmak üzere onlara ayrı ayrı çok teşekkürlerimi sunarım. Bu mutlu günümüzde inşallah her şey çok güzel gelişecek, her şey çok güzel olacak. İnşallah danslarla, özel gösterilerimizle birlikte hep beraber eşlik edeceğiz inşallah. Teşekkür ediyorum.
Yine olmazsa olmazımız bir sanatçımız var. Kim olacak?
Latif Doğan gelecek.
<laughs> Peki efendim.
Aynen. Latif Doğan'ımıza çok teşekkür ederiz. O da bize eşlik ediyor. Her düğünümüzde var. Bizi yalnız bırakmıyor. Ona da buradan çok teşekkürlerimi iletiyorum.
Peki efendim.
Çok teşekkür ederim Serhat Haber'e.
Çok sağ olun. Evet. Hanımefendi sizler neler söyleyecek?
Merhaba. Bu özel günümüzde yanımızda olan Serhat Haber'e çok teşekkür ederiz. Başta babaannemiz, amcalarımız, Kemal dedeme ve herkese bu değerli günümüzde, özel günümüzde yanımızda olduğu için çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Sevgili yeğenimiz İlkay'ın evlilik düğünü var. Sayın Genel Başkanımız Anayol Partisi Ali Karakurt'un adına Genel Başkan Yardımcısı olarak ben davetliyim. Aynı zamanda da amcamın oğlu Akın Yük'ün, iş adamı Akın Yük'ün oğlu. Düğüne teşvik ettik. Zaten düğün kendi düğünümüz. İlçe başkanlarımızla birlikte Tüm Ankara Anayol Partisi olarak hazır vaziyette bulunuyor şu anda düğünde.
Çok güzel.
İnşallah kazasız belasız hayırlı bir düğünümüz olacak.
Peki efendim.
Eğlenceli bir düğünümüz olacak inşallah.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Katıldığınız için efendim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sizler de geldiğiniz için teşekkür ederim sizlere de. Sizlere de başarılar dilerim.
Yanar yürek, yanar bitmez. Bu can içte baca tütmez. Zalim felek sanki gitmez. Bir de vurur yar başıma, bir de vurur yar başıma, yar başıma. Bir de vurur yar başıma, bir de vurur yar başıma, yar başıma. Bir de vurur yar başıma, zaten dünya dar başıma, yar başıma, yar başıma, yar başıma. Aramıza girmiş dağlar denizler, gelemem diyorum öf öf, sen gel diyorsun. Kar yağmış yollara, örtülmüş izler, bulamam diyorum
Öf öf, sen bul diyorsun, sen bul diyorsun, bulamam diyorum. Sen bul diyorsun, sen bul diyorsun. Coşkun Baba. Sevgili akrabalar çok teşekkürler. Sevgili teşekkürler. Vay! Mısır'da çıkmış pazara.